Canın yanmıyor mu?
Yansın istiyorsun değil mi?
Çok merak ediyorum. Sen beni ne zannediyorsun?
Bana hala kızgın olduğunu zannediyorum.
Ben o meseleyi çoktan unuttum.
Unutsaydım böyle davranmazdın.
Bence konuyu unutmayan sensin. Bu kadar çok lafını açtığına göre. Bu zamana kadar hayatta kalman mucize.
Yaralarımı mı kastediyorsun?
Hayır, zekanı.
Seni bu kadar kızdıracak ne yaptım çok merak ediyorum ya.
Bilmem. Belki de sen hiçbir şey yapmamışsındır. Ben haksızlık ediyorumdur.
Haksızlık ediyorsun.
Eminim alışkınsındır.
Bahar, otur şöyle. Otur. Bak Bahar, benim öyle hayattan büyük beklentilerim yok. Önce çolağı yakalamak, sonra uygun bir vakitte ölmek falan istiyorum. Yani planlarımın arasında öyle çok yaşamak, mutlu olmak falan yok.
Neden? Neden mutlu olmak yok? Merve meselesi mi?
Hayır.
Ha. O zaman sen şu yalnız kovboylardansın. Gittiğin her şehirde kalbi kırık kızlar bırakıyorsun. Bu da bana benden uzak dur mesajıydı. Öyle mi?
Her şeyi böyle yanlış anlamak zorunda mısın?
Her şeyi böyle kötü anlatmak zorunda mısın?